Merhaba arkadaşlar, bugün Skyblock oynuyoruz.
<laughs> Dur. Kazıları ben yapacağım.
Ha, ben biliyorum, 5 tane blok muydu? Kaç tane?
4.
4 mü?
4. Evet. Birinin altına bir tane daha. Oraya ne kırıyorsun? Buraya kırmayacaksın. Yanlış yaptın.
Ben tam hatırlamıyorum ama yapılışını biliyorum.
Bakalım nereye yapacağını hatırlayacak mısın?
Kaç saattir bir blok kıramadım.
Şuraya. Oraya da değil.
Ben kırdım. Nereye ya?
Şuraya. Buradan. Şöyle.
Öyle mi yapacağız? Game mode kullanmadan mı?
Koy.
Adam şuraya 4 koy.
Koy şey kır.
Ha?
Ya da ben kırayım. Şuraya lavı koy.
Önce şurayı bir kapa.
Lavı koy.
Hı. Şimdi burayı kaz. Taşı.
Ay.
Hayır, dikkat et.
Lavın içine giriyordum. Şimdi bak. Gel. Bak. Benim bir özelliğim. Gel. Gel, nereye kırıyorsun?
Boş ver.
Bak. Buraya bir tane daha su koy. Benim taktiğim. Kır.
Altına tahta mı koyacağım?
Bak. Şimdi şunu kıralım. Dada. İki tane oldu.
Hani?
İki tane oldu. Şimdi bak şuradan kırarsak. Hiç zaman kaybetmeyiz. Birini bunu kırarız, buna geçeriz. Bunu kırarız, buna geçeriz. Buna kırarız. Nasıl?
İyi ama olmadı bir türlü taş. Ben de.
Bu tar.
Ben çıkıp yeniden gireyim abi o zaman.
Öyle oluyor ya.
Ne olduysa.
Neyse 8 tane harcadık.
Odun kesmeye baş. Oldu mu? Evet.
Skyblock serisinin ikincisi. Ah.
Bu sefer Yiğit'le.
Evet.
Kuzinle. Şehret'le. Ve eşimle.
Aha. Yine hile olabilir mi? O seride ne güzel hileler yap.
Kazmaya başlayayım mı?
Başla.
Sana vurduysam pardon.
Vurmadım.
Odunu keserken önümden geçti. Sapling'i sen düşürür müsün? Sapling'i hiç sevmiyorum.
Salak. Gidip tabelayı yayayım.
Dara. Şöyle. Bir yere gitmesin diye şöyle.
Kanka sen düşürsene sapling'i ben.
Evet.
Ben tahtayla ilgileniyorum sadece. Ben tahtacıyım.
Muhammed Can.
And it. Beni de yaz.
Ay para işareti yap.
Al şunu.
İleri. İleri.
Bak. Düşerse bir şey demem ha.
Git.
Attım ben de.
Dada bak ne yazıyor.
Muhammed Can Yiğit.
O işareti bilmiyor musun?
And.
V.
İşte. And de ve demek.
<laughs>
Kanka ben biraz taş topluyorum. Sen sapling düşür ya.
Kendi düşüyor zaten. Kendi hatta daha hızlı düşüyor. Ve daha fazla. Düş.
Taş olmadı.
Taş.
Bende olmadı. Gene.
O taş aslında o taş. Çık gir. Çık gir.
Bu ne biçim?
Şurada. Girerken kastı. Kazma gidiyordu.
İnşallah sorun çıkmaz. Çıktı gene. Olmadı.
Ben kazayım mı? Sen sapling düşür. He? Ben kırayım mı?
Tamam.
Tamam.
Dur şu taşları da atayım sana. Dikkatli ol. Ya da sandığa koyayım. Hemen.
Yok. Of. Bir giremedim lan şuraya. Heh. Star brightness bright.
Çıkmadı.
Ne? Bitti mi?
Evet.
Game mode.
Tamam ben giremem ki sen gireceksin.
Tamam. Bütün eşyalarını chest'e bırak. Chest.
Chest'e bırakmalıyız. Koy aşağılarını.
Her şeyini chest'e bırak. Bıraktım mı?
Evet.
Hop.
Aynı olsun sapling.
Kanka her şey oralara falan da gidelim mi eğer girmişken? Ya biz videoyuz.
T.
Oralara falan da gidelim mi? Game mode'a girmişken.
Tamam zaten ben öyle yapmıştım. Ben öyle yapmıştım, hatırla.
Biliyorum, videonu izledim tabii kanka.
Hehe. Hehehe. İzlemez misin? Dur la.
Kuzi kuzi bu.
Gerçek yapmış gibi olalım, bununla yapalım.
Ha, tamam.
Şöyle yapalım mı daha güzel. Sen ne yapıyorsun?
Ne yapabilirim?